Merhabalar efendim. Güzel ahlakın 360 adet olduğunu, bunun da temelinin 50 tane güzel ahlak olduğunu gördük. Peki güzel ahlakın tersi nedir? Kötü ahlaktır. Kötü ahlakı da bilmemiz lazım ve bu kötü ahlaktan sakınmamız lazım ki güzel ahlaklı olalım. Lokman Hakim'e sormuşlar. Lokman Hakim, hikmet sahibi demek. Hakim, hikmet sahibi. Efendim sormuşlar, edebi kimden öğrendin? Edepsizden buyurmuş. Hakikat Kitabevi yayınlarından İslam Ahlakı kitabında ve namaz kitabında 40 tane kötü ahlak, 40 tane kötü huy, bunlara ne deniyor? Kalp hastalığı deniyor. Bunlara kalp hastalığı. Bunlar çok nefis anlatılıyor. Oradan okumamız lazım. Okuyarak o zatın kitabından istifade etmemizde çok büyük fayda var. Şimdi özetleyelim. Kötü ahlak 40 tane. Bunlardan birincisi küfür. Yani küfür demek bir başkasına sövmek değil, dinden çıkmak. İslam dininin dışına çıkmaya küfür deniyor. İkincisi cehalet. Cahil olmak, ilim öğrenmemek. Üçüncüsü ayıplanmak korkusuyla hakkı reddetmek. Dördüncüsü övülmeyi sevmek, kendini beğenmek ve övülmeden efendim zevk almak. Beşincisi bid'at itikadı. Bid'at itikadı demek bozuk iman, batıl iman demek. Altıncısı hevai nefs. Nefsin isteklerine uymak. Nefsin istekleri hep haramdır. O haramların peşinde koşmak hevai nefstir. Yedincisi taklit ile iman. Bilmediği kimselerin itikatlarını aynen kabul etmek, onlar gibi inanmak. Sekizincisi riya, gösteriş. Ahiret amelleri yaparak dünya arzularına kavuşmaya riya deniyor. Yani namaz kılıyorsun falan filan görsün diye, oruç tutuyorsun falan filan bilsin diye. Bu riyadır. Efendim borçtan kurtulursun fakat hiç sevap alamazsın. Dokuzuncusu tuli emel, uzun emelli olmak, zevk ve sefa sürmek için çok yaşamayı istemek. Onuncusu da tama, dünya lezzetlerini haram yollarından aramaktır. Hoşça kalın efendim.